Kesin şu musiki faslını. Ne kutlaması bu? Kimden izin aldınız?
Ben davet ettim. Benim kararım.
Sana sormadım. Muhatabım sen değilsin. Nigar Kalfa. Sümbül Ağa.
Buyurun sultanım.
Söyle de alsınlar. Benim iznim olmadan bir daha böyle bir şey kabul etmem. Olursa da seni affetmem Sümbül Ağa. Mahidevran Sultan'ın emridir dersin.
Sümbül Ağa. Söyle sultanına, Hürrem Sultan emir buyurdular. Yaptım de.
Sen kim, sultanlık mertebesi kim? Haddini bil.
Ne oluyor burada? Bana cevap verin. Hemen! Nedir alıp veremediğiniz? Haremde, cariyelerin önünde ne yakışıksız bir hal bu? Konuşsanıza! Dilinizi mi yuttunuz? Az evvel birbirinize bülbül gibi kem sözleri söylüyordunuz ama.
Bu densiz hatun izin almadan danışmadan eğlence tertip etmiş. Ben bu yüzden mesele...
Hünkârımın dönüşünü kutlamak için yaptık. Kötülük yok ki.
Yeter! Susun! Siz aklınızı mı kaybettiniz? Kendinize gelin. Burası at meydanı değil.
Daye ne oluyor?
Hünkârımızın sarayı.
Bilmiyorum sultanım.
Hizmetinde olduğunuz aileye yakışmayan davranışlarda bulunamazsınız. Kavga, münakaşa edemezsiniz. Çocuklarınızın başına dönün. Şehzadelerle alakadar olun.
Sümbül Ağa, Nigar Kalfa. Haremi başıboş bırakmayın. Anladınız mı? Beni zalimliğe teşvik etmeyin.
Sen öğüt verdin bana. Ben de tuttum öğüdünü. İyi ol, dost ol, hediye yap dedin. İşte yaptım. Yine kabahat oldu.
Ben mi dedim kavga et diye? Şu ağzını tutmayı bilmiyorsun Hürrem Hatun.
Ben sultanım diyor. Ben de sultanım. Hünkârım söyledi, sultansın dedi. Ondan daha büyük söz söyleyen olur mu?
Sultan demek başka, sultan olmak başka. Anladın mı? Öyle iki günde olunmaz.
Anlamadım. Anlamayacağım.